Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Google Gizemleri Part iki geldi arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Google'e
Toplasana abi. Toplamayı yap. Bunu üçten yazdım ha.
dur go. Arkadaşlar go yazdık. Bakın köpek. Ben bu bunu yazıyorum. Arkadaşlar buraya köpek yazıyoruz. Köpek köpek yazıyorsunuz bakın. Nerede orası? Heh, şuraya tıklayın. Bakın. Gördünüz mü? Arkadaşlar burada istediğim yere şey dokunabiliyorum. Baksana. Mesela ağaç çizeyim. Buraya. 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 Çok kötü bir ağ oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Köpekler buraya eğiliyor. Ben buraya kedi de yazsam aynısı. Bakın arkadaşlar kedi yazayım. K kedi dur kedi kedi yazalım. Kedi bakın. Bakın. Orada da aynı. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. doksan bir abonemiz var. Haydi arkadaşlar. Ee, son dokuz kişi yüz abone olmamıza. Haydi.